Sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere 360 derece hareket sensörünü bağlantısı nasıl yapıldığını göstereceğim. Hareket sensörümüzün arkasında 3 tane uç çıkıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi burada kahverengi ve mavi olan faz ve nötr. Bunları gelen besleme kablomuza bağlayacağız. Bu da fazın dönüşü. Yani buradan lambaya ya da daha farklı bir şey çalıştıracaksanız oraya çıkış yapacağız. Orta koç bu. Nötrü de yeniden lamba nötrününe ortak nötrden alabiliriz. Şimdi arkadaşlar, hareket sensörümüzün arkasında kablolar için bir kanal bırakılmış. Şurada plastik parça vardı. Burayı ben kırıp alıyorum. Buradan kabloların daha rahat geçmesi için. Ön kapağı çıkartacağız. 2 adet vida yuvamız var burada. Duvarı 7'li kilit ucuyla delip dübellerine çaktım. Sensörü duvara vidaladıktan sonra daha sonraki işlemlere geçiyorum. Şimdi enerji besleme kablomuz 2x1,5. Şimdi besleme kablomuz burası arkadaşlar. Besleme kablomuzu rengi rengine bağlıyoruz. Tabi bu işlemleri yaparken mutlaka enerjiyi kesmelisiniz. Şimdi buraya etanj bant armatürü takacağım arkadaşlar. Bunun için tekrar yeniden bir besleme kablosu çekeceğim. Şimdi bu kablomuz da lambaya gidecek.
Şimdi burada ne yapacağız? Burada nötrü ortak alıyorum. Net değil mi? Kabloya gidecek olduğum, özür dilerim, lambaya gidecek olduğum kablonun kahverengi kablosunda sensörün çıkışındaki kırmızıya bağlıyorum. Bir daha göstereyim detaylı olarak. Burayı kısa olarak tekrar anlatıyorum arkadaşlar. Yukarıdan gelen kablom ana hattan gelen besleme kablosu. Kahverengi kahverengiye bağladım. Sensöre girdim. Nötrü kahverengiye bağladım. Sensöre girdim. Diğer lamba için yeni bir besleme kablosu çektim. Bunun nötrünü yukarıdan gelen diğer ana şebeke hattındaki kablonun nötrüyle ekledim. Buradaki kahverengiyi de hareket sensöründen çıkan kırmızıya ekledim. Şimdi burada kablomu kestim. Şuraya kadar bir ölçü aldım. Bunu yukarıdan götüreceğim. Buraya kablo kanalı atacağım bir tane. Daha sonra kabloyu lambaya bağlayacağım. Şimdi burada ek yapmış olduğumuz kabloları bantlama işlemini yapıyoruz. Daha sonra diğer aşamalara geçeceğim. Kabloları bantlama işlemini tamamladım. Gel şimdi durdur. Şimdi arkadaşlar sensörden gelen lambayı, kabloyu lambaya bağlıyorum burada.
Sigortamızı kaldırıyorum. Hareket sensörüne enerjiyi verdim. Şimdi sensörümüze enerji geldi. Yeşil led ışığımız yandı. Lambamız da yandı. Benim buradaki hareketimi algılayarak. Sensör üzerinde 3 tane düğmemiz var. Burada sensör mesafemizin yakınlık derecesini ayarlıyoruz. Burada time, lambanın ne kadar süre yanıp kalacağını ayarlıyoruz. Diğerinde de lüks var. Burada da gündüz ya da gece çalıştırmak istediğinizde istediğiniz konuma çevirebiliyorsunuz. İşlemler bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.